Gebeliğin on bir ila on dördüncü haftalar arasında, tercihen de on bir ila on üçüncü haftalar arasında yapılan ikili testten bugün bahsedeceğiz. Ve, e, bebekte ense kalınlığı artışının nasıl bir şey olduğunu beraberce göreceğiz. İkili test, Down sendromu riskini belirlemek için yapılan bir test. Beraberinde başka kromozom, e, anomalileri de belirlenebiliyor ama esas olarak Down sendromu riskini belirlemek için yapılıyor. Down sendromu bebekte zeka özürü, kalp anomalileri ve çok daha çeşitli doğumsal kusurlarla seyreden bir sendrom. Trizomi yirmi bir diğer adı. Ve bunu günümüzde kesin belirlemenin tek yolu amniyosentez veya koryon villus biyopsisi. Bunlar tabii ki invaziv yöntem olarak geçiyor ve, e, düşük yapma riski olduğu için öncelikle kimlerin risk altında olduğunu bulmaya çalışıyoruz ve daha sonra gerekirse koryon villus biyopsisi veya amniyosentez yapıyoruz. Bu amaçla bebeği ilk yaptığımız önemli taramalardan bir tanesi işte bu tarama. Burada bebeğin organlarını gözden geçiriyoruz öncelikle. Kollarına, bacaklarına bakıyoruz. Beyin dokusuna bakıyoruz. Evet, burada şimdi ense kalınlığı ne kadar fazla olduğu görülmeye başlandı az önce. Birazdan daha detaylı olarak göreceğiz. Bebek şu anda yüzüstü duruyordu. Şimdi döndü. Evet, burada görülüyor. Birazdan ölçeceğiz onu. Ense kalınlığı ölçümünü milimetrik cinsten aldıktan sonra bunu bir de alınan kanda, e, bazı değerlere bakılarak bir risk rakamına dönüştürüyoruz. Burada ense kalınlığı ölçülüyor şu anda. Oldukça fazla, ödem gibi adeta dört milimetrenin üzerinde çıktı. Bu risk eğer yüksek çıkarsa o zaman diyoruz ki daha ileri bir inceleme yapalım. Bu ya fetal D N A testi oluyor. Gene ölçüyoruz. Birkaç ölçüm arka arkaya yapıyoruz. Burada da beş çıktı. Fetal D N A testi anne adayından alınan kanda bebeğe ait kromozomları bulan bir test. yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk hassasiyeti var eğer Down sendromu ve diğer kromozom bozuklukları yok derse. Eğer bu testte fetal D N A testinde risk var çıkarsa o zaman yine koryon villus biyopsisi veya amniyosentez yapmak lazım. Eğer buraya dönecek olursak tabii ki kromozom anomalisi belirteçlerinden en önemlisi ense kalınlığının fazlalaşması, iki buçuk milimetre ve üzerinde olması ve beraberinde burun kemiğinin ya olmaması ya da ufak olması. Bunlar hep Down sendromu belirteçleri. Burada diğer organları da gözden geçiriyoruz. Şu anda kalp gözüküyor. Kalbi tabii ki detaylı olarak incelemek bu haftalarda çok mümkün olmamakla beraber genel bir fikir ediniyoruz. Ellerini görüyoruz şu anda. Parmaklarını gördük.
Sonuç itibariyle bu test rutin olarak yapılan bir test. Ancak zaten baştan beri eğer kromozom bozukluğu olasılığı yüksek çıkacaksa o zaman ikili testin kan değerlerine çok fazla ihtiyaç duymayacağız. Zaten o zaman ya koryon villus biyopsisi, yani bebekten, bebeğin plasentasından alınan bir parça incelemesi yöntemine gideceğiz ya da on altıncı haftadan itibaren, burada yine ölçüm yaptık, beş civarında çıktı. on altıncı haftadan itibaren bebeğin içinde yüzdüğü sıvıdan bir numune alacağız. Bu örnekte nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi ense kalınlığı bir kere yüksek çıktı. iki buçuk milimetrenin üzerinde çıktı. O yüzden bu anne adayında koryon villus biyopsisi yapılacak. Yani plasentadan bir örnek alınacak. Ve plasentadan alınan örnekte hemen yirmi dört kırk sekiz saat sonunda bir ön sonuç çıkacak. Ama nihai sonuç tabii ki on günü geçecek. Eğer Down sendromu konfirme edilirse o zaman aileye seçenek sunulacak. Gebeliği devam ettirme veya sonlandırma konusunda. Eğer kromozom bozukluğu çıkmazsa ya bebekte gerçekten hiçbir şey yoktur, bu olasılık da var çünkü, ya da ileri haftalarda yapılacak olan kalp taramasında bir sorun çıkma ihtimali var. Eğer test temiz gelirse, kalp taraması da temiz gelirse, yani test dediğim amniyosentez veya koryon villus biyopsisi. Bu hafta, bu gebelik haftası ufak olduğu için henüz daha amniyosentezi beklemeye gerek yok. Direkt olarak koryon villus biyopsisi yapılacak. Bunlar da bir sorun çıkmazsa eğer gebelik tabii ki gene dikkatli bir şekilde takip edilecek. Ama böyle olgular oluyor. Ense kalınlığı normal olmamasına rağmen test tamamen normal çıkabiliyor ve bebekler doğduktan sonra da gayet sağlıklı bir hayat sürebiliyorlar. Ama tabii ki bu ense kalınlığının derecesine bağlı. Burada bakın bariz bir şekilde görülüyor ense kalınlığının artışı. Ve burun kemiği de hafif hipoplazik. Kısa yani burun kemiği. Ve bu şekilde testimizi bu anne adayında tamamlamış oluyoruz. Bundan sonraki basamak artık kan alınmasına gerek yok. Çünkü